Siyasi çalkantıların bittiği, siyasi açıklamaların bittiği, siyasi davaların sona erdiği ve hatta Trump'la beraber Sayın Erdoğan'ın görüşmesi söylentilerinin başladığı, gerçi söylenti değil artık, Perşembe günü görüşme olacak. İşte uçak alımları, enerji sektöründe yatırım gibi haberlerle beraber endeksimiz bu hafta iyi yerlere gidecek arkadaşlar. Beklentimiz o yönde. Bazı yorumlar da geliyor. Bazı şirket analizleri, şirket beklentileri, işte şirketin gidişatı hakkında grafik bakmamızı isteyenler hakkında bazı yorumlar da geliyor. Bazı şirketlerin grafiklerini diyelim. Hani biz öyle bugüne kadar ya kardeşim ben güzel teknik analiz yaparım, güzel şirketlere bakarım diye hiçbir zaman söylem içinde değildik. Takip ettiğimiz hisselerde şöyle bir bakarız, yani çizeriz. Olur mu olmaz mı? Bozarız, tekrar sileriz, tekrar çizeriz. Enerya Enerji. Bakın şurada Yusuf Bera Yavuz, Güney Hocam enerji, enerji analizi yapar mısınız? Analiz değildi işte, bakalım şöyle bir. Ben de satmadım demiş. Bu Dof Robotik'le alakalı. Ben bugün bin doksan T L kar ile sattım diyor. Ama satmayanlara bol kazançlar. Katıldığıma pişman olduğum bir, katılmadığıma pişman olduğum efsane kardan zarar ettim diyor. yedinci tavanda elden çıkarmayı düşünüyorum. Hayır oldu. yedinci tavan oldu, helal olsun değil mi? Dof Robotik'te. Yusuf Bera Yavuz. Bir bakalım. Enerji enerji. Neymiş kardeşim? Şimdi bazı sosyal medya hesaplarında bazı ekonomistler tarafından hani biraz olsun spekülatif bir hisse olarak görünen Enerya Enerji'nin şöyle güzel bir yükseliş trendi oluşturduğunu ve bizim de bunu gözümüzün ucuyla sürekli olarak baktığımızı buradan söyleyeyim. Çekinmeden söyleyelim. Enerya Enerji gerçekten güzel bir, bu ahlatçı ile alakalıydı sanırım, öyle hatırlıyorum. Halka arzını hatırlıyorum. Bakın ne zaman halka arz olmuş? Şu bölgede. iki, dört, altı, sekiz, on, nereden baksanız on tavan yapmış. Eylül iki bin yirmi üç civarında. iki yıl önce halka arz olmuş. Uzun bir dönem hani düzeltme seviyesinde bekletmiş. Nisan iki bin yirmi beşte güzel bir yükseliş artık trendini yakalamış. Harika gidiyor. Halen de gidiyor. Yani şu bölgede on bir, on bir üzeri diyelim, şurada on iki lirada bir dirençle karşılaşmış. on lira otuz kuruşa kadar, bakın şu bölgelere kadar bir sarkış yapmış. Şurada bir kanal oluşturmuş diyebiliriz. Şurada çünkü bir destek almış. Şurada bir direnç. Şurada bir destek daha. Şu an iki defadır, üç defadır aynı destekten dönüyor. Kanalın alt tarafı on lira otuz kuruş diyelim. Hatta biraz daha aşağı çekebiliriz şu bölge.
on lira otuz kuruş, on lira yirmi kuruş. Kanalın üst tarafı şu an on iki lira yirmi kuruşa kadar, on iki liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu hafta dediğimiz gibi, videomuzun başında belirttiğimiz gibi güzel pozitif haberlerle beraber bence buradan güzel bir tepki alacak on iki liralara kadar. Ama ilk fırsatta da hatta şu yükselen trend var ya, şu bölgeye kadar tam da on iki liranın üstünde bu trendin üzerinde devam edecektir diye düşünüyoruz. Yani zaten hareketli ortalamanın hepsinin üzerinde yirmi, elli, yüz, iki yüz günlük hareketli ortalamanın hepsinin üzerinde ve hareketli ortalamalarda o kadar yön değiştirmemiş, öyle söyleyelim. Hani aşırı derecede bir yükselen trend var. Yani bunda bir Fibonacci bakma durumu zor. Gerçekten zor. Uzun vade. Kısa vade zor. Uzun vade kolay. Uzun vadede gayet güzel yerlere gidecek gibi görünüyor. Bu trend devam ederse, yükseliş trendi ki devam edici de benziyor arkadaşlar. Her ne kadar spekülatif gözüyle bakılsa da şurada hatta ben bir halka açıklık oranını sanki fazla diye hatırlıyorum ama şöyle videoyu kapatmadan hemen bir bakmak istiyorum halka açıklık oranına. Nerede bu enerji enerji? Bilen varsa yazsın. Yok, yüzde yirmi dörtmüş, o kadar da çok değil yani. Halka açıklık oranı normalde yüzde yirmi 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 beş arası. F K'sı yirmi dokuz, piyasa defter değeri ikilerde gayet de güzel seyrediyor. dokuz milyar T L sermayesi varmış. Yılda üç milyar T L kar ediyormuş. Daha ne olsun? Daha ne olsun diyelim. Umuyoruz tekrar şu alt direnç destekten tepki alacaktır. on lira otuz kuruş diyelim. on lira otuz kuruştan tekrar on iki liralara kadar bence kısa vadede yükselecek. Umuyoruz tabii ki. Aşağıya da sarkarsa yine buradan paylaşırız. Yine de bu yükselen trend, bu yükselen grafik gerçekten de hani biraz olsun ya bir düzeltme yapar mı? Bir acaba bizi bekletir mi diye düşündürtmüyor değil. Bakın Fibonacci'nin bak şu son son düştüğü bölgeden bir Fibonacci çektiğimizde altın orandan bakın burada da destek almış, burada da destek almış. Bence buradan dönecek. Bence buradan dönecek arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama bence buradan dönüp on iki liralara kadar tekrar bir yükseliş sergileyecektir diye düşünüyoruz. Buradan her ne kadar Yavuz Beran'ın söylediği, sorduğu kadar cevap vermiş oldu olabildik mi bilemiyorum. Umarız buradan tekrar geri dönüş yapacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi biz bu hafta yine borsamızı takip edeceğiz. Siyasi söylemler, işte Sayın Erdoğan'ın Trump'la görüşmesi, yarın öbür gün bu konular endeksimizdeki yükselişin ana nedeni olarak karşımıza çıkacak. O hedefler gelecek. Bu hafta büyük bir ihtimal özellikle pazartesi günü ben gapli bir atış, açılış bekliyorum. Tarihi zirvelerde tekrar egale edeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım. Görüşürüz tekrar.